2021 Dünya Hava Kirliliği raporuna göre Düzce'nin Avrupa'da hava kirliliği oranının en yüksek olduğu il olduğunu söyleyen CHP İl Başkanı Semih Cemşit, ilimiz çok ciddi bir ulaşım noktası. İstanbul-Ankara güzergahında bulunuyor. Ayrıca Karadeniz'e Akçakoca üzerinden giden bir ulaşım güzergahı var. Dolayısıyla çok ciddi taşıt trafiği yüküyle karşı karşıyayız. Kış döneminde bariz ortaya çıkan kentsel yaşamdan kaynaklanan ısıtma amaçlı yakıt ve endüstriyel yakıtlar, bunların hepsini kattığımız zaman Düzce'de hava kirliliği insanlarımızın hayatını olumsuz etkiliyor. Son yıllarda hava kirliliğinde liderliği bırakmayan Düzce'de hava kirliliğini azaltmak ve önüne geçmek amacıyla ne gibi çalışmalar yapıldı? Hem parti olarak hem de Düzce'de yaşayan bir vatandaş olarak bunu çok merak ediyoruz dedi. Kışın insanların hava yerine zehir solumak zorunda kaldığını belirten Başkan Cemşit, Düzce'de hava kirliliğine neden olan faktörler bugüne kadar tespit edilmiş durumda da değil. Kirliliğin çözümü noktasında herhangi bir projede geliştirilmedi. Kirli hava nedeniyle vatandaşlarımız bu kışta nefes almakta zorlanmasın. Kış gelmeden muhakkak önlemler alınmalı. Denetimler sıklaştırılmalıdır. Özellikle havamızı kirleten fabrikaların muhakkak sıkı kontrollere tabi tutulması gerekiyor. Doğalgaz olmayan bölgelerin bir an önce doğalgaz ile buluşturulması lazım. Yoksa bu kışta zehir solumak zorunda kalacağız dedi.